Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Survivor fenomeni Nisa Bölükbaşı'nın nişanından ilk görüntüleri takdim ediyoruz. Sevgilisi Yiğit İnandı ile nişanlanan Nisa Bölükbaşı dün akşam nişan fotoğrafını sosyal medyasından paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer bu tarz haberleri beğeniyorsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.